Uzaklardan, tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
Bir, iki,
Bir,
İki, üç,
üç, dört.
Dört.
Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy, Laa-Laa,
Tinky Winky. Dipsy.
Laa-Laa,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
E, merhaba desenize.
Merhaba.
Tinky Winky, Dipsy, Laa-Laa, Po, Teletubbies.
Teletubbies. Sarılın sıkı sıkı.
E nereye gitti bu teletabiler?
Aa, merhaba. Merhaba.
<laughs>
Tabii püre.
Aa.
Aa.
Aa. Aa. Aa. Aa. Olamaz. Aa, hayır.
Tinky Winky.
Dipsy.
Lala.
Apo.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba, biz çilek toplamaya gidiyoruz. Hadi bizimle gelin. Hadi gelin ve görün. Tamam, ben aldım. Sen de al bir tane.
Tamam, aldım.
Biz çilek toplamaya gidiyoruz. Herkes aldı mı sepetini? Hadi.
Evet, hadi, Hadi, hadi çabuk olalım.
hadi geç çabuk olun. Acele edelim. Hadi gelin.
Ben bir tane buldum, bakın.
Bakın burada.
Evet.
Ben de buldum.
Tam burada bakın.
Şunlara baksanıza ne kadar güzel.
Evet, çok güzeller.
Çilek bulmak için çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Şuraya bakın.
That's a really, really big
Vay canına, şuna bakın. Gerçekten çok büyük bir çilek bu.
Aa, burada da var bakın.
Hey, bakın burada var. Evet.
Burada var. Ben de buldum.
İşte tam burada.
Çilek benim en sevdiğim meyvedir.
Ben de bir tane buldum. Evet, ben de buldum.
Evet, ben de buldum. Aa, bakın bakın bakın.
Baksanıza.
Ne kadar?
Çok büyük. Şu tarafa da bakalım.
Burada bir sürü, bir sürü, bir sürü çilek var. Gördünüz mü?
Ben bir tane yemek istiyorum.
Tamam, yiyebilirsin. Ben de yemek istiyorum.
Ben de, ben de yemek istiyorum.
Ben de. Hey, bana bakın. Bu kimin? Bu çilek kimin diyorum.
Bir tane daha buldum.
Bakalım kaç tane toplamışsın?
Bakın ben de topladım.
Ne güzel değil.
Evet.
Sen de topladın mı?
Evet topladım. Çok güzeller.
Ne güzel değil mi? Çilekler gerçekten de çok suluymuş.
Hmm, çok güzel.
Çok güzel. Ben yiyorum bakın.
Ben de yiyorum. Şeker gibi değil mi?
Çok güzeller.
Hmm, çok güzel gerçekten.
Evet. Ben de çok topladım.
Hadi durmayalım.
Durmayalım. Daha toplayalım.
Hadi evet.
Bunlar yetmez.
Doğru, bunlar yetmez.
Bakın ben kaç tane toplamışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bende de çilek var.
Bende de var. Bende de.
Bende de var.
Bende de var.
Bakın kaç tane toplamışım. Gittiğimiz yerde öyle çok öyle çok çilek vardı ki.
Evet, ben çileği çok severim.
Ben de çok severim.
Ben, krema isteyen var mı?
Evet evet, ben isterim.
Ben istiyorum.
Harika bir şey bu.
Ben.
Evet, bence de çok güzel.
Evet, çok güzel.
Çok güzelmiş.
Harika.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Güle güle.
Aa, güle güle.
Ya. Aa, bir daha. Bir daha.
Evet, bir daha, bir daha, bir Daha.
Bir daha.
Hey,
Merhaba.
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 Merhaba. Biz çilek toplamaya gidiyoruz. Hadi bizimle gelin. Hadi gelin ve görün. <laughs> Tamam, ben aldım. Sen de al bir tane.
Tamam, aldım.
Evet.
Evet.
Biz çilek toplamaya gidiyoruz. Herkes aldı mı sepetini? Hadi.
Evet, hadi, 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 çabuk olalım.
Hadi geç, çabuk olun. Acele edelim. Hadi gelin.
Ben bir tane buldum, bakın.
Bakın burada.
Evet, Tam burada, bakın.
Ben de buldum. Şunlara baksanıza ne kadar güzel.
Evet, çok güzeller.
Çilek bulmak için çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Şuraya bakın.
Vay canına, şuna bakın. Gerçekten çok büyük bir çilek bu.
Aa, burada da var.
Hey, bakın burada da var. Evet.
Ben de
İşte tam burada.
Çilek benim en sevdiğim meyvedir.
Ben de bir tane buldum. Evet,
Evet, ben de buldum. Aa, bakın bak. Bakın.
Ne kadar
Çok büyük. Şu tarafa da bakalım.
Burada bir sürü, bir sürü, bir sürü çilek var. Gördünüz mü?
Ben bir tane yemek istiyorum.
Tamam, yiyebilirsin. Ben de yemek istiyorum.
Ben de yemek istiyorum.
Ben de. Hey, bana bakın. Bu kimin? Bu çilek kimin diyorum.
Bir tane daha buldum.
Bakalım kaç tane toplamışsın?
Bakın ben de topladım.
Evet.
Sen de topladın mı?
Evet, topladım. Çok güzeller.
Ne güzel değil mi? Çilekler gerçekten de çok suluymuş.
Hmm, çok güzel.
Çok güzel. Ben yiyorum bakın.
Ben de yiyorum. Şeker gibi değil mi?
Çok güzeller.
Hmm, çok güzel gerçekten.
Ben de çok topladım.
Hadi durmayalım.
Daha Bunlar yetmez.
Hadi evet. Bunlar yetmez.
Bakın ben kaç tane toplamışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bende de çilek var.
Bende de var, bende de.
Bende de var.
Bende de var.
Bakın kaç tane toplamışım. Gittiğimiz yerde öyle çok öyle çok çilek vardı ki.
Evet, ben çileği çok severim.
Ben de çok severim.
Krema isteyen var mı? Ben istiyorum.
Evet, bence de çok güzel.
Evet, çok güzel.
Çok güzelmiş.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bir daha.
Bir daha, bir daha.
<laughs> Bir daha.
Teletabi diyarında bir gün çok uzaklardan gelen bir şey ortaya çıktı.
Aa, bakın ne kadar güzel.
Şuna bakın.
La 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 la. Merhaba. La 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 la. Aa, bu da ne? Oo. Aa, aa, nedir bu? Nedir bu? Ay.
Bu bir armağan.
Aa, <laughs> bu bir armağan. <laughs> Bu bir armağan. Ay. <laughs> Bu bir armağan, bu bir armağan, bu bir armağan, bu bir armağan. Bir armağan. Armağan, armağan, armağan.
Acaba bu paketin içinde ne vardı?
Aa. Ay. Acaba bu paketin içinde ne var? Hı? Hmm. Ne var bu paketin içinde? Acaba ne var bu paketin içinde? Ne var? Ha, içinde ne var acaba?
Evet, içinde ne var? İçinde ne var?
Bir armağan, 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 bir armağan.
Armağan, armağan.
Acaba bu armağan kimin içindi?
Aa, hmm. Acaba bu armağan kimin için?
Belki de bu armağan Tinky Winky içindi.
Belki de bu armağan Tinky Winky içindir.
Belki de bu armağan Dipsy içindi.
Oo. Belki de bu armağan Dipsy içindir.
Ya da belki bu armağan Po içindir.
Belki de bu armağan Po içindir. <laughs>
Ya da belki bu armağan Laa-Laa içindi.
Evet, belki de bu armağan Laa-Laa içindir. Belki de bu armağan Laa-Laa içindir.
Çabuk, üzerindeki karta bir göz at bakalım.
Aa, hemen üzerindeki karta bir göz atayım. Çabuk, çabuk, çabuk. Aa, Dipsy. He? Bu armağan Dipsy içinmiş demek. <laughs> Bu armağan Dipsy Bu armağan Dipsy için, bu armağan Dipsy için, bu armağan Dipsy için, bu armağan Dipsy için. Oh. Ay.
Pam pam pam. Pam pam pam.
Dipsy.
Merhaba.
Merhaba Dipsy.
Merhaba Lala.
Dipsy.
Evet.
Bu bir armağan.
Efendim?
Burada Dipsy için bir armağan var.
Dipsy için mi dedin? Aa.
Gel. Aha, sarılalım sıkı sıkı.
<laughs> Sarılalım sıkı sıkı. <laughs> Aa, nedir bu?
Bu bir armağan ve Dipsy için.
Aa. Aa, kaçalım, kaçalım.
Yapma Dipsy, dur.
Aa, oo.
Yapma Dipsy.
Aa, ohu.
Dipsy. Aa, sarılalım sıkı sıkı.
<laughs> Sarılalım sıkı sıkı. Aa. <laughs>
Dipsy bak.
Aa.
Dipsy için bir armağan. Bu Dipsy için bir armağan.
Aa, Dipsy için bir armağan.
Evet. Acaba paketin içinde ne var?
Aa. Aa, aa, kaçalım, kaçalım.
Aa, yapma Dipsy. Aha, <laughs> Dipsy yapma. Ay. Dipsy.
Hu hu. Hu hu.
Dipsy. Hadi alsana. O zaman bu armağanı Lala açacak. Evet. <laughs> Oo. Bu bir armağan. Bu bir armağan. Hey, bu bir armağan. Bu bir armağan. Bu bir armağan. Bu bir armağan. Armağan.
Nedir bu?
Aa,
Aa, kaçalım, kaçalım. Aa.
dur.
Aa.
Dipsy gel. Bak.
Aa.
Baksana.
Aa. Aa. Aa.
Ay.
Nedir bu?
Aa. Nedir bu?
Nedir bu?
Dipsy'nin şapkası için çok güzel bir süs.
Aa.
Aa.
<laughs> Dipsy'nin şapkası için çok güzel bir süs, öyle mi?
Şapkam, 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 şapkam. <laughs> Ya, şapkam, şapkam, şapkam.
La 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 la.
<laughs> Aa, şapkam, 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 şapkam.
La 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 la.
Ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Aa, ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Ne kadar güzel görünüyor değil mi?
<laughs> Şapkam, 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 şapkam.
La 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 la.
Aa. Aa.
Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı.
Aa, hayır.
Hayır.
Aa.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Be.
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 Aa. <laughs>
Hayır.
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 Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı teletabilerin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.